Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yani LPS Kapibara TV'ye. Ben LPS Kapibara TV'den Kahve. Bugün sizlerle yarın çekecek olduğum miniş videosunun minişlerini, yani karakterlerini ve eşyalarını ayıklayacağız. Ben bir LPS Macarons TV fanıyım. Tam 3 yaşından beri izliyorum ve çok büyük bir hayranıyım. Minişleri de çok seviyorum ve bir sürü minişim var. Bu yüzden onun adına bir kanal açmak istedim. Ondan sonraki sürüyü devam ettirmek için buradan videomu izlerse öpüyorum onu. O zaman çok uzatmadan LPS Kapibara TV'ye bağlanıyoruz. Bütün sözlerim onun sözlerine çok benziyor çünkü <laughs> dediğim gibi sürekli izlediğim için. Hani hala da izliyorum. Evet, neyse, çok konuştun sen kahvecim. Herkese merhabalar arkadaşlar tekrardan. Ben LPS Kapibara TV, adımı daha sonra öğrenirsiniz. Daha yeni yani. Ben kahveyi benim miniş versiyonum olarak seçtim. Çünkü bayağı benziyorlar. Bana bayağı benziyor. Aslında kahve tam benzemiyor. Bana daha çok benzeyen bir minişim var benim. Bakın göstereyim. Biraz uzun sürdü. Aslında bu miniş bana daha çok benziyor ama ben kahveyi çok sevdiğim için onu yaptım. Evet. Her neyse. Devam edelim. Şimdi hemen çok uzatmadan videoya geçiyoruz. Ve ben de köşeye geçiyorum. Öptüm. Evet arkadaşlar, şimdi hemen seçelim şu şeylerimizi. İlk öncelikle minişlerimizi görmemiz gerek. Şuradan minişlerimizi atayım. İlk minişlerimizi göreceğiz. Dökmeye korkuyorum. Aslında daha çok minişim vardı arkadaşlar ama ben onları küçükken hep kaybettim. Ve aralarında miniş olmayanlar da çıkabilir. Boş verin. Çoğu minişim nerede bilmiyorum. Çoğusunu da kaybettim. O yüzden yanımda olanları getirdim. Sahte miniş. Böyle bir sahte minişim var ve bu galiba kahvenin kopyası. Bende olan bir tane daha var. Bir tane daha ama o da kopya. Ama onu arkadaşıma verdim. Ya abi tamamen aynılar ya renk dışında. Ve bu minişin en sevmediğim özellik kafası çıkıyor. Ama çıkarmayacağım. Her neyse. Şimdi bu çocuk olarak yapabileceğim minişleri göstereyim. Yani çocuk derken birinci, ikinci, üçüncü sınıf falan anladınız. İlkokul olarak yapabileceğim minişlerim var. Çok fazla olmasa da var işte bu kadar. Bu kadar. Bunlardan hangisini seçmeliyim? Kardeşler. Buldum. Galiba böyle olmayacak.
Bir sonraki videomun teorilerinde bu minişlerin hangileri olabilir? Şu miniş olacak. Bu miniş yok. Hayır, hayır, olsun. Bunların hepsini kullanmayabilirim ama şu aksolot'u kullanacağım. Seni üzgünüm, eliyorum. Her neyse, şimdi küçük minişler yapalım. Küçük minişler bayağı sıkı olacak. Bu yüzden <laughs> işte anlarsınız. Küçük minişlerimin sayısı büyük minişlerimin sayısından fazlaydı. Dediğim gibi kaybettiğim için daha az şu an. Ya kapibara bir çık şuradan. <laughs> Hadi kanal minişim bendim, küstüm sana. O limonun ay pardon, o sushi'nin şapkası değil mi? Evet. Arkadaşlar sushi'nin şapkasını almış. Kapibara Bey biraz sinirli. Şöyle dizmem lazım. Böyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama videonun dediğim gibi kalitesi kötü olabilir. Bu yüzden özür dilerim. Ve çok sevdiğim bir kedi minişim vardı küçük. Onu işte bulamadım arkadaşlar ya. Onu koyardım yoksa kesinlikle. Evet, bunlar minişlerimiz. Ama yaparsam kesinlikle şu ikisini ikiz yapacağım. Bakın bu erkek bu kız, çünkü bunun kirpiği yok. Ve bu özel seriden. Ama o değil. Hatta LPS Macross TV bir videosunda demişti ki siz de böyle olan minişlerden alırsanız bana haber verin. Ve ben daha yine haber veriyorum. Bakın. Aldım, evet, onları yeni aldım zaten. O yüzden. Bana da küçük minişlerden, ben küçük miniş serisinden aldım. O yüzden böyle işte. Ve konuşamıyoruz. Bu kadar var galiba işte. Ben şunları seçeceğim. Şu ikisini yapacağım. Bu ikisi direkt ikiz olacak zaten. Videonun kalitesi acayip kötü, özür dilerim. Bunu yapacağım. Bunu birine çok benzettim. O yüzden onu yapacağım. Dediğim gibi neden aynı şeyleri tekrarlıyorum bilmiyorum. Durun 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 durun. Şu balık minişi yapacağım. Evet, sadece bir tane balık minişim var. Sonra bu yengeç minişi acayip sevdiğim için bunu yapacağım. Şu ikisi, şu üçüne bayılıyorum ya. Şu üçüne.
O yüzden şu ikisini yapacağım. Ya biraz fazla oldu ama bunu da yapacağım. Ve siz üçünüzü eliyorum. Bir tane de büyük yapmalıyım. Ay yok, bir tane değil, hayır, birkaç tane seçeceğim. Şimdi büyüklerden olarak şeyleri çocuklara göre seçiyorum. Belki videonun konusunu anlamışsındır. Bunu bakın, bu bununla anladınız mı? Ya ben niye teori bir bu şu tarafa doğru gitsene ya. Bir çak. Gelsene kızım. Ay hayır, ben neden birleştiriyorum? Bu video kesinlikle çok uzun oldu abi ya. Daha sonrasında bu hadi bir teori vereyim. Bu ana, bu babaanne, bu anne. Çok alakasız. <laughs> Ama böyle. Daha sonracığıma bu au kızım. Ve ta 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 ta. Ve bu da bundan ki şaka şaka. Bunlar böyle ya ben teoriyi verdim ki zaten. Tamam arkadaşlar, söylüyorum. Dayanamadım. Bir sonraki videomun konusu minişler anaokulunda. Evet. Bu anne, bu kardeş, bu da onların kardeşi. Anaokuluna bırakacakları kardeşleri. Ve son olarak şu ikisinin anne babası da bunu babası bırakacak. Evet, ailem böyle oldu ama bunu da birine kardeş olarak kullanacağım. O zaman bye bye. Öptüm. Ben de öptüm.